Evet, AYS Organizasyon'un emektar çalışanlarından Ayşe Hanım.
Peçetemizi katlıyoruz.
Ayşe Hanım bize okaliptuslu beyaz peçeteli bir peçete nasıl hazırlanır bunu gösterecek.
Kumaş peçetemizi de katlıyoruz.
Önce kumaş peçetemizi katlıyoruz bu şekilde.
Kenar içeri gelecek şekilde. Dikiş yeri altta gelecek, öne gelecek şekilde. Şöyle okaliptuzumuzu da koyuyoruz. İpimizle bağlıyoruz. Tamam, bu şekilde.
Ayşe Hanım, teşekkür ederiz.
Bir şey değil. <laughs>